Ezgi Ünal podyumda. Merak ediyorum, bu neyin konsepti?
Güzellik yarışmasında derece aldım. Tacımı devretmeye.
Derece aldın. Hmm, gel bakalım.
Hiç alışık olmayınca.
İşte kraliçelik bir kere girdi mi kana, insan kendini durduramıyor.
<laughs>
Nazlı.
Çok güzel görünüyorsun. Ama e, şuradan itibaren keşke o altındaki tül olmasaydı. O elbisenin e, modernliğini demode yapmış. Hani üstündeki mesela çok güzel şıkır şıkır, işte tacın çok güzel, sen çok zarifsin ama o altındakini hiç beğenmedim. Çantan nerede?
Çantam normalde orada ama almak istemiyorum.
Neden?
Çünkü onu öylesine aldım.
Ama buraya çantasız çıkmıyoruz biliyorsun ki.
Yani almayalım, almayalım, onu almayalım.
Sen dur ben alayım. Ama soracaklar.
Sorsunlar zaten beğenmeyecekler. Ben de beğenmiyorum.
Buraya geldiyse bu çıkacak.
Tamam aldım o zaman.
Ay çantaya bak.
<laughs> Tacım var ya hani o yüzden.
Tabii ki. Ee, süet çanta olsaydı küçük bir şey tabii.
Evet.
<laughs> Olmadı çanta. Altındaki de keşke olmasaydı çantan gibi. Onun dışında güzelsin.
Teşekkür ederim.
Emel.
Fiziğin çok güzel. Yani çok iyi taşıdın elbiseyi. Beğendim ışıltılarını, parlaklığını. Altını da beğendim ben. Güzel hani.
Teşekkür ederim.
Özden.
İddialı konsept. <laughs> Derece almışız falan. İddia severiz. Ben...
Alınmış geçilmiş üstünden.
Ya ben bu elbiseyi gördükten
Ha, taç mı
Tacını
sonra dedim.
devrediyor?
devretmeye geliyor.
Evet.
Olsun, hala çok güzel görünüyorsun. <laughs> Kendine iyi bakmışsın. Çok güzel görünüyorsun. Beğendim ama saçlarını daha farklı bir şey yapabilirdin. Çantan hakkında yorum yapmayacağım. Mutsuzsun o durumdan zaten.
Evet.
Ee, s- sadece buralar birazcık daha böyle tok durabilirdi. Güzelsin.
Teşekkür ederim.
Nihal.
Bence cuma şıklığı için fazla abartı. <laughs> Ben seni çok beğendim ama keşke şey... Yani çok ışıl ışılsın ne bileyim.
Ya evet bence de ben de o konuda çok alışık olmadım.
Ya şu an üstümdekiyle yorum yapamıyorum. Benim düşündüğüm şu an. <laughs> Şahsi düşün <laughs> Şahsi düşüncem bu kadar abartmamamız gerektiği şu an. Onun dışında bir yorumum yok.
Teşekkür ederim. Ben de sana şu an bir şey söylemiyorum.
Ayşegül.
Ee, ben aslında eteğin alt kısmını beğenmedim. Ee, üstü ne bileyim o tülleri kessek sanki böyle bir dans kıyafeti gibi olur. Ama e, alt kısmı bir de çok yerde duruyor. Hani çok da kaldırmamış anladığım kadarıyla. Ya oynanması gerekiyordu biraz boyuyla. Bir de e, o kadar taşlı bir şeye tacı da takman hani konsept gereği olsa bile bana güzel gelmedi. Mesela taç takmıştı Nazlı galiba.
Bunu çıkartacağım ya.
İşte Nazlı taç takmıştı ama simsiyah bir şeyde yine siyah taşlı bir şey takmıştı.
Onun konseptine o uyuyordu.
Ama çok güzel duruyordu. Şimdi sen hem parlıyorsun, o da parlıyor ya, böyle ayırt edemeyen bir parlaklık var. Ee, çantanı zaten bir şey söylemeye gerek olduğunu düşünmüyorum sevgili kraliçe.
Ona, evet, o, onu
Kraliçeler böyle çanta takmamalı.
Ya şimdi şöyle bir şey var, o zaman anlatayım ben. Ee, ben buraya çanta getirirken çantaları iç içe koymuştum. Daha sonra evden çıkarken kombinime uymadığını düşünerek başka bir çanta aldım ama içine çantası olduğunu, yani evde bıraktığım çantanın içinde çanta olduğunu unuttum. O yüzden çantasızdım. Yani unuttuğum için. O yüzden zaten hani bir şey söyleyemiyorum.
Ama bence o çanta senin evinde de olmamalı.
En kötü bu zaten rica ile olan bir şey şu an.
Çok kötü.
Hmm, ödünç bir de öyle mi?
Evet.
Hmm.
Yok değil.
Özden soruyu duymadık.
Ee, o birincilik tacın mı?
Yok, hayır.
Öyleyse bir sürtünecektim şöyle bir. <laughs>
Bir saniye, nasıl birincilik tacı olmuyor?
Hayır yani yarışmadaki aldığın taç mı diye sordu. Yanlış
Ha.
Buradaki e, üçüncü sezon tacı mı diye.
mı anladım?
Yok, hayır değil.
Yok, o değil.
Değil. Ayşenur.
Elbisenin alt kısmında hata var. <clears throat> Üst kısmı güzel duruyor ve senin vücudunun elbisesi değil. Ee, şu A kısmı, şurası çok aşağıda. Yani onun yukarıda olması gerekiyor. Bu yüzden biçimsiz duruyor.
Burası yukarıda olduğu zaman buralar çok açık kalacak. O yüzden
İşte ona göre bir kıyafet seçseydin keşke. Çünkü normalde orijinali öyle olmamalı. Çok aşağıda olduğu için senin bacak boyun seni kısa gösteriyor. Üst bedenin uzun görünüyor. Ve bir taç takmışsın. Altında da çok ışıltı var. Ve onun altına giydiğin ayakkabının burnu açık ve rugan. Hani en azından parlak bir ayakkabı.
rugan değil, o da pırıltılı. Hı hı.
Ve burnu açık, bilekli.
Çok zor olmayacaksa, pardon, ayakkabıyı da görebilir miyiz bu arada? Devam.
Çantayla ayakkabı için hiç yorum yapmıyorum.
Çantaya geçme, evet.
Yani yok. Üst kısmın çok güzel.
Gülşah.
Aşağı için aynı şey.
Ee, hani sen giydiğin için, eğer güzelse sen giydiğin için fiziğin güzel ama ben biraz şey buldum Ezgi. Daha hani kaç senesi, yeni bir model mi bu? Daha eskilerde böyle dans kostümü gibi. Ya bir de neden öyle durmuş sası? O sallantıların yerine o da, taş sanki böyle ufak ufak böyle yağmur taşı böyle serpmeyle devam etseydi belki aşağı doğru bir bir bütünlük olurdu elbisede. Biraz da kuyruk olsaydı belki boyunu da kesmezdi. Altındaki dantel de sanki daha ka- kalın olmalıymış, daha kaliteli bir tülden gibi. Üstteki payet, altta da o tiftik tiftik çok sanki birazdan atacaksın, dansa geçecekmişsin gibi duruyor. Yani elbiseyi...
O da kötü bir şey değil aslında.
Evet, o da olabilirmiş öyle.
Hani çok böyle dans elbisesi diye küçümsemeyin şimdi.
Ezgi, elbisenin önünü şöyle bir kaldırır mısın?
Hayır. Sana çok yakışmış elbise olarak yorum.
Bak öyle çok güzel oluyor. Tut şuradan sadece burayı. Önünü kaldır, önünü kalsın.
Ya şöyle demek istiyorum.
Bize dön şimdi o tüllü kısmı.
Bırak.
Az önce tuttun ya.
Şunu mu istiyorsun?
Ay.
Yukarıda.
Şöyle.
Şu şuradan yukarı tuttuğun zaman elbisenin modeli çok güzel duruyor.
Şahtı şahbazlı.
Bak öyle, hayır hayır. Önden tuttuğu zaman çok güzel duruyor.
Bence onsuz yani.
Böyle güzel duruyor.
Ha şöyle kısa o zaman.
İçindeki astar görünmesi aynı.
Ha şu, şu işte dans havasına sokan bu olmuş.
Şu kısmını yok etmesi gerek sadece. Çok güzel olabilirdi.
Tüller karışık bir arada da olabilir.
Onu diyorum işte, böyle vardır ya.
<laughs> Tabii tabii. Şöyle olsa, böyle olsa.
Allah.
Maşallah hepiniz burada stilist oldunuz. Yani fikir veriyorsunuz. Daha onun organza mı, o bilmem ne mi, ne olduğunu bile bilmiyorsunuz. Tül mü nedir? Boyuna stil. İlk önce kendiniz doğru giyinin de sonra fikir verin buraya.
Konuşalım dedik azıcık.
Ayakkabıların çok güzel.
Peki. Ee, kimden? Nazlı'dan yorum alalım.
Ee,
Stil konuşacağız ya, bu konuşamıyor.
ben beğenmedim açıkçası. Yani elbiseyi güzel gösteren sensin sadece. Taşıman elbiseyi beğenmedim. Beğenemedim yani. Sen güzel gösteriyorsun taşıman.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Ezgi'ciğim?
Hı hı.
Geçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Ezgi Ünal, ayakkabı iki yüz elli lira, elbise beş bin lira, çanta yüz elli lira.
Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk.
Tam duymadım. Nereye gidiyorsun?
Ben güzellik kraliçesi seçilmiştim geçen sene.
Tamam.
Ee, bu sene de yenisi düzenleniyor ve tacımı devretmeye geldim.
Evet, elbise bayağı pahalı. beş bin T L.
Hı hı.
Taşlar gerçek olduğu için herhalde.
Bunları tek tek işlemiştim.
Taştan dolayı. Ama ben bu elbiseyi beğenmedim. Yani elbise olarak beğenmedim. Bütün kızlarına katılıyorum ya aslında dans kostüm olarak. Ben de çok giydim böyle şeyler dans yaparken.
Hı hı.
Ama elbise olarak değil.
Özellikle, özellikle o tüyleri sevemedim. Saçlarını da beğenmedim. Beş.
Konseptimiz hangi ara cuma şıklığından cuma frapanlığına dönüştü? Kaçırmışım ben ucunu.
Ge- Geçen hafta çok düz bir elbise giymiştim. Cuma şıklığına uymamıştı. O yüzden bugün de vur dediniz, ben öldürdüm.
Aran yok. Bayağı komaya sokmuşsun.
Öldü hatta.
Yani gerçekten konseptinin içinde değerlendirecek olsam yine fazla frapan ve fazla demode, yani sen tacını devredeceksin diye illaki böyle kör edici bir frapanlıkta gelmene gerek yok. Arkada bir, bir iki kişi daha var öyle kör edici frapanlığa sahip bugün. Ama yani inşallah satın almadın bu elbiseyi.
Satın aldın mı?
Satın mı aldın? Satın mı aldın?
Evet.
Eyvah!
İnanamıyorum.
Eyvah!
O zaman taşları topla ve sat o taşları. Geri para alırsın en azından.
Hayatım satarken para etmiyor bunlar. <laughs>
Yok o kadar almayacak ama en az bin T L alırsın.
Üzgünüm Ezgi.
Peki.
O kadar çok yorum yapıldı ki artık ben elbise <laughs> hakkında yorum yapmak istemiyorum. Ne modeli, ne tuşları, ne taşları, ne saçakları, hiçbir şekilde yorum yapmayacağım. Ee, dört diyorum.
Ezgi'cim geçebilirsin sen.